Merhaba. Merhaba Aden, seni bir kere öpebilir miyim? Ay ay, vurma kız kafama. Vurma. Ne vuruyorsun kafama? Seni öpeceğim. <laughs> Seni öpeceğim. Gıdıklayacağım seni.
Adı.
Adı ne bunun?
Bebek.
Benim adımı biliyor musun?
He.
Ne benim adım?
Bebekçi.
Ben bebek değilim. Aa. <laughs> Sen mi takacaksın?
Anne be.
Tamam. Tak, hadi kopart bakalım. Küçük küçük kopartman lazım. Bir daha kopart.
Gel keselim birlikte.
Mama.
Kopart, bir sürü kopart. Aferin kızıma, bir daha kopart. Bir daha kopart.
Yapıştırıcı da gelecek şimdi.
Bu ne?
Hayır hayır, devam et. Onunla değil, bununla kopart. Önce kopart. Kopart.
Bunu da mı keseceğiz diyorlar.
Al. Kopart.
Yok.
Ay diyor bunu da yapacağız anneciğim.
Kopart.
Kaç tane var Ömer?
Hadi bakalım.
Yapıştıracağız. Versin bize öğretmenim, bekle.
Aferin kızıma. Hadi kopartmaya devam et.
Ömer burada varmış.
Tamam, devam et.
İste yapıştırıcı. Yok. Öğretmenim. Yapıştırıcı alabilir miyim?
Hadi kızım.
Ömer gelir misin?
Yap, oraya koy. Aden. Yap, buraya koy toplarını. Aferin, çok güzel oldu. Bir tane daha yap.
Hayır, buraya sarı koyacağız. Yeşiller böyle kenara.
Hadi devam et, hızlı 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 hızlı. Aferin kızıma. Hadi yap bir daha. Ay ne güzel yaptı. Bravo. Al başka bir tane daha yap. Hadi bir sürü top yapacağız. Al bunu.
Tamam Ömer yap.
Aden. Yap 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 yap. Evet evet, aferin sana.
Yapıştırıcı var mı?
Evet, oldu oldu.
Şimdi
Bitmedi daha. Bak burada bir sürü var. Bunu da yap top gibi. Bunu da yap top gibi.
yapıştır hadi.
Hadi bebeğim.
Kesmiyoruz anneciğim.
Hadi kes bunu şimdi. Ay, bu elini alman lazım bence. Kes bakayım. Kağıdı keser misin? Tam kendi istediğin gibi tut. Hangi elinle tutmak istiyorsan onunla tut.
Sür bakalım. Buraya yapıştırıcı sür. Yapıştırıcı sür anneciğim.
Hadi kes bakalım kağıdını.
Evet, yapıştırıcı sür.
Aferin kızıma. Kes kes, bir sürü kes, tamam mı? Ama yırtma, kes. Kes. Kesmeni istiyorum.
Yuvarla yuvarla.
Şöyle tutsak daha iyi. Bir dakika, bırak kağıdı, ben tutayım mı sana? Elini kesme. Elini, elinden uzak tut. Kes bakalım.
Sür sür anne sür.
Parmağına dikkat et. Aferin, öyle kes. Aferin.
Hadi yapıştır hadi.
Evet. Tamam, şimdi ben birazcık keseyim mi? Burasını, burasını Aden. Sür. Sür, her yerini sür kızım. Sür, aferin kızıma.
Evet.
Devam et, buraya da sür. Tamam. Yeşilleri yapıştır. Ay ortaya değil, oraya değil. Ortaya sarı koyacağız.
Al bunları da yapıştır oraya.
Buralarını. Böyle kenarlara yapıştır bakayım.
Bunları yapıştır Ada.
Buraya.
Ada. Bunları yapıştır hadi.
Devam et. Buraya.
Hadi yapıştır. Heh.
Devam et.
Bunları da yapıştır buraya. Ada.
Anne bir parçası.
Tamam, sarılarını ortaya yapıştır.
Şurada kalsın.
Makas orada kalsın. Tamam, sen önce yeşilleri yapıştır. Tamam mı? Heh, evet, çok güzel. Yapıştır. Aferin kızım.
Anne bir de uyuyor. De uyuyor.
Bitti mi? Al bir tane daha vereyim.
Efendim?
Gel, bitmedi bitmedi.
O da uyuyor.
Kaçma kaçak.
Mısır yapıyoruz biz şimdi annem.
Al gel. Ömer yapıştır.
Yapıştır kızım. Bu kenarlarını yapıştır annem.
Yuvarlak yapsana oğlum.
Aden. Yapıştır kızım buralarını.
Çok güzel oldu bu ya.
Aferin. Ama şöyle çevirelim. Bak bu siyahların dışına taşırmayalım. Böyle koy. Hadi yap. Tamam. Al bu sarıları yapıştırır mısın Aden ortaya? Böyle böyle yapıştır. Hadi kızım.
Gel buraya.
Hadi yapıştır anneciğim. Bir sürü sarımız var burada. Hadi. Hepsini yapıştıralım. Hadi yapıştır.
Bitmedi, daha var.
Hadi yapıştır bir sürü bir sürü. Buraya sarıları yapıştırıyorsun, tamam mı?
Anne dur dur.
Aferin kızıma. Devam et. Hepsini yapıştır. Üstlerine de böyle bastıralım ki yapışsınlar, tamam mı? Al bunları da yapıştır.
Dur. Kesme.
Ne oldu senin mısırın?
Yapıştır şimdi şuraya.
Kim yaptı bunu? Tut bana doğru bakayım. Bana bak.
Ters oldu.
Böyle yap. Yerim.
Buraya da yeşil yapıştır.
Çok güzel. Bu ne kızım? Peki bunun adı ne?
Hayır yuvarlama, bak buraya böyle.
Mısır.
Ne?
Mısır.
Mısır. Evet, mısır yaptın. Çok güzel oldu. Aferin benim kızıma.
Şuraya yapıştırır mısın?
Baba baba.
Kapağını kapat, tamam. Mısırın bitti aslında senin. Hadi bir tane yapıştır o zaman oraya bari.
Anne beni var. Saçı nerede?
Senin makasın gitti çünkü makasla işimiz bitti ve makas tehlikeli bir şey, tamam mı? Anladın mı? Ha?
Şurada.
O değil, o yapışkan, onu yapıştırabilirsin.
Ama.
Gel benimle beraber, şuradan gel. Bebeğim bu taraftan gel. Götür bak şöyle götür. Götür götür götür. Gel sahneye götüreceğiz, gel. Basma telefonu, gel. Bak arkadaşların oraya koymuş. Sen de koy oraya kızım. Koy, koy oraya kızım. Koy yere.
Anne.
Düzgün alacağız sonra. Sen koy oraya. Koy oraya. Bak herkes resmini buraya koymuş değil mi? Koydun mu?
Şurada bu.
O da kalsın, tamam. Gel bir dakika. Orada dur bir. Orada dur. Şurada dur. Senin bir tane resmini çekeyim. Dur burada. Burada dur. Bana bak. Adiş.
Gel buraya gel anneciğim. Adacığım gelir misin? Ada.
Adiş. <laughs> Gel hadi. Çık yukarı. Sen seviyorsun buraya çıkmayı. Nerede oturacaksın? Oturabilirsin. Ama düşmeden çık, tamam mı?
Hayır hayır Ada. Onu lütfen oturacaksan gel buraya koy otur. Koşmak yok onunla. Ada onunla koş.
Çık bakayım yukarı.
Anne. Anne acaba?
Ne var orada kızım?
Duyuyor.
Kukla var, getireyim mi sana?
Evet.
İster misin? Tamam. Ama bak bu bir baykuş kuklası.
Aa.
Güzel değil mi? Merhaba. Merhaba. Merhaba, merhaba. Ba- ne yaptım, baykuşun başı ağrıdı artık. Dinozor kuklasını da getireyim mi? Tamam. Merhaba. Merhaba Aden, seni bir kere öpebilir miyim? Ay ay vurma kız kafama. Vurma. Ne vuruyorsun kafama? Seni öpeceğim. <laughs> Seni öpeceğim. Gıdıklayacağım seni.
Ya. Anne.
Adı ne bunun?
Bebek.
Benim adımı biliyor musun?
He.
Ne benim adım?
Bebekçi.
Ben bebek değilim. Aa, <laughs> Sen mi takacaksın?
Anne ben.
Tamam. Taktım, tamam mı? Abisi kılıklı. Hemen yatar. Hemen yatar.
Anne ben ya.
Yatıyor musun?
Ne bu? Ne var?
Ne yapıyorlar orada? Aden. O zaman bir bay bay yapar mısın?
Çok teşekkür.
Görüşürüz de.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz de. Aden.
Görüşürüz. Anne.